Şimdi. Sese bak. Dur dur. Oh. Oğlum bir saniye lan. Bir saniye. Oğlum ben bak şurada bir yerde ben ruhumu teslim ettim. Oğlum dur lan. Ruhum geride kaldı. Şu şurada kalsın, hemen geliyorum. Abi çok güzeldi ya. Oğlum böyle içim çekildi, ruhum çekildi böyle var ya gazlarken. Oh. <laughs> Böyle göğsümde çok hoş bir basınç oldu ya. Oğlum nasıl gidiyor lan?